O nasıl bir öngörü arkadaş? bin dokuz yüz otuz ikide yazılmış ama sanki bugünü tarif ediyor. Cesur Yeni Dünya'da herkes mutlu. Ama bir dakika, neden mi? Çünkü herkes klon gibi üretilmiş. His yok, sorgu yok, aile yok, sanat yok. Yani insandan çok robot gibi bireyler yetiştiriliyor. Dert yok ama duygu da yok. Bu sistem öyle bir sistem ki, mutsuz olmak neredeyse suç gibi. Herkes bir şey oluyor ama kimse birey değil ve korkunç olan, bugün buna bayağı yaklaşmışız kanka. Huxley mutlu kölelik tablosu çizmiş ama sen okurken diken diken oluyorsun. Çünkü bu distopya sana çok tanıdık geliyor. Sor bakalım. Çeşitli ama gerçek bir hayat mı? Yoksa sahte ama sorunsuz bir hayat mı? Bu kitap sana özgürüm sanarken ne kadar yönetildiğini fark ettiriyor. Okuduktan sonra dünyaya aynı gözle bakamayacaksın. Cesur Yeni Dünya, oku, düşün, sorgula. Kitap yolculuğumuzda bana katılmak için kanala abone olmayı ve yeni videoları kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutma.